Heidi on yedinci Bölüm. Doktor Heidi'yi kız yerine koruyor. Ertesi sabah erkenden Peter'le birlikte Alp'e çıkmak için Doktor Dörfli'den ayrıldı. Yolda Peter'le konuşmak için uğraştıysa da ondan tek heceli cevaplardan başka söz alamadı. Heidi iki keçisi ile onları bekliyordu. Peter ona, "Sen de geliyor musun?" diye sordu. Doktor da beraber gelecekse ben de gelirim. Peter bu cevap üzerine doktora ters ters baktı. O sırada büyük baba yiyecek çantası ile kulübeden çıkmıştı. Önce doktoru saygıyla selamladı. Sonra Peter'e doğru yürüyerek çantayı onun omuzuna koydu. Bu defa çanta her seferinkinden daha ağırdı. Çünkü ihtiyar içine koca bir but söğüt et koymuştu. Peter çantada her zamankinden daha iyi ve bol yiyecek olduğunu sezmiş, sevincinden ağzı kulaklarına varmıştı. Heidi doktorun elini tuttu. Beraber yürümeye başladılar. Onun doktora anlatacak o kadar çok şey vardı ki cıvıl cıvıl konuşuyor, keçilerin her birinin huylarını, çiçeklerin isimlerini, kayaları, kuşları durmadan anlatıyordu. Doktor onun konuşmalarından çok hoşlanıyor, vaktin nasıl geçtiğini anlamıyordu. Heidi doktoru kendisinin her zaman oturduğu yere götürdü. Sabahın parlak ışıkları yalçın tepeleri, yeşil vadileri aydınlatıyordu. Aşağıdan inek sürülerinin çan sesleri geliyordu. Karşıdaki karlı tepe heybetli bir şekilde göklere doğru yükseliyordu. Yeşilliklerin aralarında renk renk çiçekler vardı. Yırtıcı kuşlar kanatlarını açarak göklerde süzülüyordu. Her şey o kadar güzeldi ki Heidi'nin gözleri mutluluktan ışıl ışıl parlıyordu. Doktor o ana kadar sessiz ve düşünceliydi. Gözleri çocuğun gözleriyle karşılaşınca, "Evet Heidi, buralar çok güzel," dedi. Ama doktor kendi üzüntüsünü kolay kolay kalbinden atamıyordu. Daima ölen yavrusu gözünün önüne geliyordu. Heidi kendisine bu güzel yerlerden niçin neşelenmediğini sorduğu zaman o, "İnsanın kalbinde bir kederi olduğu zaman dışarıdaki güzelliklerin zevkini bulamıyor," dedi. Heidi, insanın kederini Allah'a açması gerektiğini, onun sırası gelince her şeyi düzelteceğini söyledi. O zaman doktor, "İyi ama insanın kalbindeki üzüntüyü ya Allah vermişse ve bu üzüntü etrafımızdaki güzellikleri görmemize engel oluyorsa o zaman ne yapmalı?" diye sorunca Heidi biraz düşündükten sonra, "O zaman ruhu kuvvet verecek şeyler okumalı. Böyle okumalar büyükanneyi neşelendirdi," dedi. Heidi büyükanneyi okuduğu ilahilerden bir kısmını ezbere biliyordu. Birini doktora okumaya başladı. Sonuna doğru dinleyip dinlemediğini anlamak için doktorun yüzüne baktı. Doktor ellerini gözüne kapamış hiç kımıldamadan duruyordu. Çocuğun sesi onu çok ama pek çok gerilere götürmüştü. O kendisini annesinin koltuğunun dibinde küçücük görüyordu. O zamanlar kendisi de bu ilahiyi annesine okurdu.
O bir müddet daha böyle kaldı. Başını kaldırdığı zaman Heidi'nin hayretler içinde kendine bakmakta olduğunu gördü. Çocuğun elini kendi kendine aldı ve neşeli bir sesle "Heidi, okuduğun şey çok güzel. Yine buraya gelelim. O zaman aynı şeyi bana tekrar okursun" dedi. Öyle olmuştu. Onlar yemek zamanının geldiğinin farkına bile varmamışlardı. Midesine çok düşkün olan Peter, "Yemek vakti" diye bağırdı. Doktor kendisinin acıkmadığını, yalnız bir tas süt içmek istediğini söyledi. Heidi de yalnız süt içecekti. Peter'e beyazcıktan iki tas süt sağıp getirmesini söyledi. Peter şaşırarak, "Peki çantadaki yiyecekler ne olacak?" dedi. "Sen yersin, yeter ki sütleri önce çabucak sağ getir." Heidi ile doktor konuşarak uzun müddet dolaştılar. Nihayet doktor gitme zamanının geldiğini söyleyerek Heidi'den izin almak istedi. Ama o doktoru yalnız bırakmak istemediği için beraber indiler. Heidi doktorla el ele yürüyor ve ona yol boyunca bin bir şey anlatıyordu. Bütün çiçeklerin, yerlerin, dağların adlarını biliyordu. Büyükbabanın evi yanına gelince doktor onun elini sıktı ve Dörfli'ye doğru inmeye başladı. Heidi aynı yerde duruyor, doktor gözden kayboluncaya kadar o dönüp baktıkça el sallıyordu. Vaktiyle sabahları kendisi evinden ayrılırken kızı da böyle kendisine el sallardı. Bu güzel ve güneşli bir Eylül ayıydı. Doktor her sabah kulübeye kadar gelir ve oradan gezintiye çıkardı. Çok zaman ihtiyar onunla beraber giderdi. Onu çok yükseklere, sivri kayalıklara kadar götürürdü. Oralarda fırtınalardan yerlere çakılmış koca ağaçlar vardı. Göklerde yırtıcı kuşlar süzülerek uçardı. Doktor ihtiyarın konuşmalarından zevk alıyordu. Onun bilgisinin çocukluğuna, doğruluğuna hayret ediyordu. Bütün bitkileri tanıyor, onların ne işe yaradığını biliyordu. Bu gezintilerde doktor vaktin nasıl geçtiğini anlamıyordu bile. Akşamları ihtiyardan ayrılırken dostça el sıkıyor ve her doktor ayrılışında ona "Aziz dostum, sizden hiçbir zaman yeni bir şey öğrenmeden ayrılmıyorum" diyordu. Bazı zamanlar doktor Heidi ile gezmeye çıkardı. O zamanlar ilk oturdukları yere gidip otururlardı. Heidi doktora ilk okuduğu parçayı birçok defalar yeniden okumuştu. Ayrıca o her seferinde doktora birçok şey anlatır ve onun üzüntüsünü unuttururdu. Doktor Heidi'yi dinlerken ona sanki ölen kızını dinliyormuş gibi gelirdi. Eylül ayı böyle geçti. Bir sabah doktor kulübeye her günkünden daha az neşeli gelmişti. Bu onun burada geçireceği son gündü. Artık Frankfurt'a dönmesi lazımdı. Fakat bu ona çok güç gelecekti. Çünkü buralara bağlanmıştı. Bu ayrılış haberi ihtiyarı da çok üzdü. Çünkü o da doktorun arkadaşlığından çok hoşlanmıştı. Heidi'ye gelince iyi ve şefkatli dostunu her gün görmeye o kadar alışmıştı ki ondan ayrılmak kendisine çok zor gelecekti.
Doktor büyükbaba ile vedalaştı. Heidi onu biraz ileriye kadar geçirmek istemişti. El ele bir müddet yürüdüler. Nihayet doktor durdu. Heidi'nin oldukça uzağa kadar geldiğini, dönmesinin uygun olacağını söyledi. Birkaç defa onun kıvrık saçlarını okşadı. Artık ayrılmalıyım Heidi. Ah, seni beraber Frankfurt'a götürebilsem ve hep benimle beraber kalsan dedi. Heidi'nin gözü önüne sayısız evleriyle, sokaklarıyla bütün Frankfurt, Matmazel Rottenmeier ve alaycı Tinette geldi. Onun için sizin bizim yanımıza gelmenizi daha çok isterdim dedi. Doktor ona elini uzatarak doğru, böylesi daha iyi. Allah'a ısmarladık Heidi dedi. Heidi onun gözlerinden yaşlar aktığını fark etmişti. Doktor Dörfli'ye doğru gidiyordu. Heidi olduğu yerde kalmış, dönüp gidemiyordu. Birden o da ağlamaya ve doktorun arkasından koşarak "Doktor, doktor" diye bağırmaya başladı. Doktor geri döndü ve durdu. Heidi onun yanına kadar koştu. Gözyaşları yanaklarından akıyordu. Hıçkırıklar arasında "Sizinle Frankfurt'a gitmek istiyorum ve istediğiniz kadar sizinle orada kalacağım. Yalnız önce çabucak gidip büyük babama haber vermeliyim" dedi. Doktor çocuğu okşayarak onu sakinleştirmeye çalıştı ve "Hayır sevgili Heidi'ciğim, sen burada kal. Yalnız sana bir şey sormak istiyorum. Eğer ben hasta olur ve yalnız kalırsam benim yanıma gelir, benim kızım olur ve benimle kalır mısın?" Evet, evet, istediğiniz zaman hemen gelirim. Ben sizi büyük baba kadar seviyorum dedi. Doktor onun elini tekrar sıktı ve çabucak yola koyuldu. Heidi aynı yerde kalarak doktor gözden kayboluncaya kadar ona el salladı.